Benim adım MKÖ. Yani MKÖ değil de kısaltılmış. Ben buldum. Bugün sizlerle birlikte Iceman diye bir oyun oynayacağız. İCE MAN yazıp Play Store'a yükleyebilirsiniz. Beğenirsiniz. Veya bir oyun buluyorsanız belki bu oyun aradığınız bir oyun olabilir. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Benim çok sevdiğim bir oyun. Arkadaşlar. Gelenleri donduruyorsunuz ilk önce şöyle. Hızlı dondurmak lazım tabi. Aceleci olmak lazım. Ve ateşle böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra bölümleri geçiyorsunuz. Evet, bir şeyimiz, eldivenimiz ama almama gerek yok. Tamam. Evet, boss challenge. Birazcık sesi de kısayım. Yani kıstım. Böyle bir bonus level var arkadaşlar. Siz de like atmayı, abone olmayı falan gerek yok arkadaşlar. İsterseniz like atarsınız, isterseniz abone olursunuz. Benim amacım video çekmekti. Bayağı zamandır video atmıyorum. Neden mi? Ve Ninja Go serisi daha çok gelmeyecek arkadaşlar. Ninja Go serisini sadece birkaç bölümünü yapabildim. Artık diğer bölümlerini boş vereceksiniz arkadaşlar bence. Çünkü gidin başka kişilerden isteyin. Benim moralim bozuk. Ben böyle kafamı dağıtan oyunları oynayacağım. Savaş oyunları falan. Deprem yüzünden şey olmuyor. Lütfen siz de gidin bağış yapın arkadaşlar. Ne olursa olsun Türkiye tek yürek. Birazcık bana da ASMR gibi geldi. Size nasıl geldiyse yorumlara açıkça yazabilirsiniz.
Bugün bir boss daha yeneceğiz arkadaşlar. Birazcık uzun sürer mi bilmiyorum ama çok uzun sürmez diye düşünüyorum. Ardından bir video daha çekeceğim. Bu da Elemental Master diye bir video olacak. Yani sihir güç oyunu, sihir güç oyunu falan işte. Anlarsınız siz. Evet, bir boss. Gel. Birazcık daha zorlaşsaymış güzel olurmuş. Zor istiyorum ben. Birazcık sağdan alayım. Okullarda zaten başladı arkadaşlar. Eğer bu oyunu oynamak isteyen varsa Iceman yazıp Play Store'a yükleyebilir. Bir eldiven daha aldım. Yana sağ ile bir eldiven daha aldım. Güzel oldu. Güzel oldu ya. Şuralara bakayım. Fire, ateş. Bunları video ile izleyelim. Tamam. Gerek yok bizim için. Biz sadece şunu aldık. Ben biraz sessizim çünkü annem uyuyor. Bir 400 yapayım. Yeni kristal alacağım. Buz kristali. Daha hızlı donduracak arkadaşlar. Bu birazcık önemli. Aa bak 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 bak. Oh, son anda arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sonra son bir boss daha yapacağım arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. Geliyorlar. Hadi ama yenildim. Hayır. Ah. Evet. Zor olsun demiştim. Zor oldu.
Hadi ama. Evet. Bu kadar kolay. Derken ölmem. <laughs> Evet, şimdi bir tane kristal alalım. Kristaller bizim güçlenmemizi sağlar arkadaşlar. Hangisinden alsak? Ateşinden mi? Yok, ateşten alamıyoruz. Şeyden alalım o zaman. O zaman sonra bu kristalden alacağım. Sonra alacağım arkadaşlar. O şu eldiven çok güzel. Bu arada bu hileli falan değil. Gayet bir hilelisini gerektiren bir durum çok yok zaten. Paralar da ne işe yarıyor? Sadece kristalleri almakta işe yarıyor. Skin falan onları video izleyerek veya onları da parayla alıyorsunuz. Pek öyle demeyeyim de kafam karıştı benim arkadaşlar. Şimdiden çoktan 600'e girmem lazım. Aynen. Şimdi 600'e girmesi lazım paranın. Evet, 750 olmuş. Tam 750 ha. Kristal mi alsam? Hangisini alsam? Aga dondurmak önemli ya. Dondurmak önemli. Tamam, dondurmak önemli. O yüzden dondurmak önemli. Biraz daha hızlı donduruyor. <gasps> Evet, biraz daha hızlı donduruyor. Boss'u geçeyim. Sonra bitireceğim videoyu arkadaşlar. Şimdi boss var galiba. Boss'u geçeceğiz. Aa, boss'ta Ice Hand, iyice Ice Hand'i kullanacağım arkadaşlar. Boss fight'ta Ice Hand'i kullanacağım. Burada kullanmayacağım. O geliyordu. Bu bile bak yani çok işe yaramıyor. 600'e kadar kullandıktan sonra bir ateş kristali alacağım. Bunun bölümü falan çok isterseniz yapabilirim. Belki yapabilirim böyle sıkıldığım zamanlarda. Ardından hemen video daha gelecek dediğim için başka daha video gelecek. Yani bir bölüm yapabilirim. Yaparım ben. Yaparım. Evet boss. Son bölümümüz arkadaşlar. Birazcık kısa sürmüş olabilir. Ama bu kadar da yapacak bir şey yok. Aa bak şu geliyor şimdi. Aa bak o da geliyor şimdi. Sen de gel bakayım.
Evet arkadaşlar, son bölümümüz böyleydi. Yani oyun tam tamına aslında böyleydi. Siz de yani oyunu sevdiyseniz, yani oynamak istiyorsanız şu Ice var ya arkadaşlar, şu. Hani bakın. Şurada Ice var ya. İşte Ice bir de Man yazarsanız Play Store'a çıkacaktır. Oraya Iceman yazarsanız, buz adam yazarsanız, buz adam yani dediğim buz adam olarak değil, İCE MAN. İCE MAN diye. Böyle oyunlar bana göre birazcık eğlenceli oluyor ama gittikçe sıkıyor. Şu an sıkmadı. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Lütfen siz de bağış yapmayı unutmayın. Depremzedelerde arkadaşlarınız, baba, aileniz varsa Allah rahmet diliyorum. Geçmiş olsun.